Biz artık müsaadenizi isteyelim.
Hiç merak etmeyin Kürşat Bey. İlk celsede serbest kalmasını sağlayacağım kardeşiniz.
Dediğim gibi maddiyatı problem etme. Bol bol yemle gereken yerleri.
Gereken yapılacaktır her zamanki gibi.
Bilmem mi avukat? Her zaman derim bu işin piri sensin.
Estağfurullah. İyi günler. Yengeye saygılar.
Görüşmek üzere.
Senin neyin var Emir? Bir dövmediğin kaldı müvekkillerimi.
Ne yapsaydım Sarp Bey? Aferin kardeşiniz iyi ki karısını doğramış deyip bir de üzerine tebrik mi etseydim?
Gerekirse onu da yapacaksın. Bizim işimiz bu. Burada çarklar böyle dönüyor. Yarın öbür gün kardeşinin bulaştığı işlerden başına bir şey gelse bana ne mi diyeceksin?
Siz ne demeye çalışıyorsunuz Sarp Bey? Açık konuşun.
Gayet açık konuşuyorum. Piyasa küçük. Gördüğüm kadarıyla Yiğit de bayağı büyük oynuyor.
Çok özür dilerim anne. Ben kalamam bu evde.
Şu güzel tepsinin hatırına ben bir yorgunluk kahvesi yapayım. İçin isterseniz. Ha?
Vallahi harika olur Nida Hanım. Tabii mutfak hazırsa.
Dün her şeyi yerleştirdim.
Hı.
Hı. Ee, nasıl içiyorsunuz kahvelerinizi?
Ben sade alayım.
Orta. Şekerli.
Yani kız iki tur kahve yapsa günde akşamı bulur. Her şeyi aldık değil mi biz?
Aldık aldık her şeyi tam.
Tamam değil mi? Güzel.
Bunları da odaya koyayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.